10 Nisan'da Çorum'dayım, Hattuşa'dayım. Sabahtan beri kar var, güneş açıyor. Evet, birçoğunuz belki, yani özellikle Çorum'da 10 Nisan günü kar biraz zor. Evet, bu aslında iklimin dengesinin ne kadar değiştiğini. Bundan 2-3 gün önce 16-17 derece lodosları gördük. Lodoslardan sonra herkes böyle resmen bir tişörte dahi döndü ama şimdi eksi 4 derece, eksi 2 derece hatta kar var. Ve bir öğlen arası bir güneş açtı, biraz ısındı. O sıra bir 5 derece gördüm. Şu an yine saat itibariyle eksi 2'ye doğru döndü saat. Yani tarihimizi koruyalım, medeniyetlerimizi görelim, koruyalım ama doğayı da koruyalım. Özellikle iklim dengesi gerçekten çok, gerçekten şaşırdı. Özellikle şimdi artık baharın bitmesiyle de, baharın geçmesiyle de yaz dönemine geleceğiz. Bu sefer de gerçekten ciddi yağış sıkıntısıyla birlikte bu sene yağmur da az yağdı. Bu sefer kuraklıklar yaşayacağız. Umarım iklim de, insanlar da dengesini en kısa zamanda bulur.